Merhaba, Army kanalınıza hoş geldiniz. Daha önceki bir videoda BTS'in Eylül'de Kore Cumhurbaşkanı tarafından Birleşmiş Milletler'e Kore'yi temsil etmek üzere gönderileceğinden bahsetmiştim. Ulusun gururu BTS bu kez de Japonya'daki 2020 Tokyo Olimpiyatları açılış seremonisinde Güney Koreli sporcular ekrana çıkarken Kore'nin ana temsilcisi olarak gösterildi.
김연경 선수 그리고 황선우 선수죠.
네. 황선우 선수.
Kore'nin yüzü olarak gösterilen temsilciler 16. yüzyılda yaşamış ünlü Koreli Amiral Yi Sun-sin, 14. yüzyılda yapılan Kore'nin ilk milli hazinesi Namdaemun ve dünya hakimiyeti kuran BTS. Kore BTS ile gurur duyuyor. BTS gün geçtikçe hem ülkesine hem de dünyaya ne kadar büyük ve önemli bir değer olduğunu kanıtlıyor. Ve biz ARMY'ler 8 yıldır olduğu gibi her gün daha da gurur duyuyoruz bu elimizde büyüyen, bize umut aşılayan çocuklarla. Açıkçası bu olanları çocuğu büyük yerlere gelmiş bir anne edasıyla izliyorum ben. Bangtan bugün Türkiye saatiyle 16.30'da SBS kanalında ana habere çıkacak. Ulus gururuna doyamıyor. Siz neler düşünüyorsunuz? Haydi yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.
나 죽을 것 같아. 아미 사랑해.